Bugün bir karakter hikayesiyle karşınızdayım ve bu videoda Esrarengiz Kasaba çizgi dizisindeki Bill Cipher karakterinin tüm hayatını sizlere anlatacağım ve hep birlikte Bill Cipher'ın karanlık geçmişini öğrenmiş olacağız. Ama ve lakin videomuzu geçmeden önce eğer bu videoyu beğenirseniz ve kanalımıza destek de vermek isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bu videoyu en az sizden 1000 like bekliyorum. Neyse artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Bill Cipher insanlık ırkından ve hatta dünya gezegeninden bile önce iki boyutlu olan başka bir evrende doğmuştu. Ama Bill zaman geçtikçe yaşadığı bu iki boyutlu evrenden nefret etmeye başladı. Çünkü ne kendi iki boyutlu evrenini seviyordu ne de onun içinde yaşayan varlıkları. Kendi boyutunun halkını düz fikirlere sahip ezik elemanlar olarak görüyordu. Ve bu da Bill Cipher'ı bir süre sonra bayağı bir sıktı ve nefret ettirdi. Sonuçta adamın milyonlarca yıl yaşayacak ömrü var. Biz insanlar gibi 100 yıl yaşasa tabii tahammül edebilir. Ama milyonlarca yıllık yaşam ömrüne sahipsen demek ki tahammül edilmiyor. Neyse daha sonrasında gelen zamanlarda Bill Cipher bir plan kurdu ve yaşadığı tüm evreni kaosa sürükleyip özgürleştirmeyi planladı. Yani özgürleştirmekten olan kastımı anlamışsınızdır. Ailesi de dahil olmak üzere evrenindeki tüm varlıkları yok etti. Kendi boyutunun içine ettikten sonra kabus boyutu adında başka bir boyuta gitti. Ama gittiği bu boyutun bir dezavantajı vardı. Bu boyutun tutarsız fizik kuralları yüzünden kendi kendine çökmesi çok olasıydı. Yani büyük ihtimalle elinde sonunda bu boyut kendi üstüne çökecekti. Ama tabii Bill Cipher bu diyarı seviyordu ve buranın yok olmaması için elinden geleni yapmak istedi. Ve en nihayetinde bir kehanet öğrendi. Bu kehanete göre Bill kabus diyarını 3. boyut olan bizim diyarımızla birleştirecekti. Tabii bunu öğrendikten sonra hem kehaneti gerçekleştirmek hem de yaşadığı o boyutu kurtarmak için insanlarla temasa geçmeye başladı. Ancak Bill'in fiziksel bir formu yoktu. Çünkü iki boyutlu evrende yaşamıştı ve hala doğduğu o evrenin düzenine tabiydi. Bu sebepten 3 boyutlu evrende bir fiziki forma sahip değildi. Bu sebepten insanlarla sadece rüyalar yoluyla iletişim kurabiliyordu. Daha sonrasında da insanlara kendini tanıtabilmek adına kendine Bill Cipher ismini verdi. Aslında orijinal ismi o değildi. Kendi orijinal ismini söylememesinin nedeni de insanlar üstünde negatif olaylara neden olabilecek olmasıydı. Hatta bazı insanları öldürebilme potansiyeli bile vardı. Yani bu elemanın gerçek ismini duyduğunuzda belki de bir anda buharlaşabilirdiniz. İşte bu nedenden ötürü de Bill Cipher adını aldı. Sonraki zamanlarda Bill bir insanla iletişim kurdu. Bu elemanın ismi ise Bilge Modok'tu. Bu adam bir şaman büyücüsüydü. Ve Bill bu şamandan kabus diyarına açılan bir boyut kapısı inşa etmesini istedi. İlk zamanlarda bu Bilge Modok adındaki eleman da ona yardım edecek gibi oldu. Ama sonrasında Modok Bill Cipher ile olan etkileşiminden kaynaklanacak kıyamet olayını önceden belirten kehaneti öğrendiğinde bunu önlemek için kendini ateşe vererek intihar etti. Ve tabii ki Bill Cipher böylelikle amacına ulaşamadı. Bu sebepten insanların rüyalarına girip onlardan yardım istemeye ve onları manipüle etmeye devam etti. Artık bu durumdan rahatsız olan yerli insanlar sonunda 10 sembollü bir burç kullanarak Bill'i yenmenin bir yolunu keşfettiler.
Ve arkalarında iblisle karşılaşmalarını anlatan, onu nasıl çağıracaklarını ve daha da önemlisi Bill'i yüksek sesle çağıracak büyülü sözleri asla okumamaları konusunda bir uyarı da içeren ayrıntılı mağara resimleri bıraktılar. Ardından milattan sonra 1000 civarında tahliye edilen yerliler tarafından şu anda bildiğimiz Gravity Falls bölgesi lanetli bir vadi olarak kabul edildi. Tabii bu olaylardan yıllar yıllar sonra bu bölge Quentin Tremblay tarafından yeniden keşfedildi ve bu kurucular tarafından Gravity Falls kasabası olarak adlandırıldı ve tekrardan insanların yaşadığı bir bölge olmaya başladı. İlerleyen zamanlarda da bizim çocukların kayıp amcası olan Stanford Gravity Falls'a yerleşti ve ardından bu bölgedeki tuhaflıkları incelemeye başladı. Ama tüm araştırmalarına rağmen tüm bu olayların nasıl açıklanacağına dair cevapsız kaldı. Ama araştırmaktan yılmadı ve en nihayetinde günün birinde kadim insanların Bill Cipher hakkındaki hikayelerini içeren antik mağarayı ortaya çıkardı. Ford tüm uyarılara aldırış etmeden büyüyü yüksek sesle tekrarladı ve Bill Cipher'ı kendi zihnine çağırdı. Bill Ford'un beynine girdikten sonra onun parlak ama kendini beğenmiş ve güvensiz doğasını ve neredeyse hiç arkadaşının olmamasını manipülasyon için ideal koşullar olarak gördü ve kendisini Ford'a ilham vermek için her yüzyılda bir parlak bir zekayı seçen bir ilham perisi olarak tanıtmayı seçti. Ford'a Gravity Falls'ın tuhaflıklarının boyutlar arasındaki bir yarıktan kaynaklandığını ve diğer boyutun tuhaflığının buradan bizim diyara sızdığını Ford'a açıklayan kişi de Bill Cipher'dı. Daha sonralarında Stanford Bill'in yardımıyla şu anda bildiğimiz gizemli kulübenin altında boyutlar arası bir geçit oluşturmak için planlar hazırladı ve kendine yardım etmesi için üniversite arkadaşı Fiddle McGudd'ı işe aldı. İlerleyen zamanlarda Ford Bill'e fazlaca sempati beslemeye başladı. O kadar fazla sempati besledi ki kilim, heykeller veya herhangi bir üçgen şeyleri toplamaya başladı. Hatta evinin şeklini bile ona göre yaptı. Özel çalışma odasını bir ibadet yerine dönüştürdü resmen. Tabii sonralarında McGuddit Ford'un bu tuhaf davranışlarını fark etti ve onun için endişelenmeye başladı. Çünkü bir düşündüğünde yaptıkları şeyleri neden yaptıklarını bile bilmiyordu eleman. Ama sonrasında arkadaşımdır yav diyerekten iyi düşünmeye çalıştı eleman ve onunla birlikte çalışmalarına devam ettiler. Ve en nihayetinde çalışmayı bitirdiler. Ve 18 Ocak 1982'de Stanford ve arkadaşı aktif olan portalla ilk denemelerini gerçekleştirdiler. Ancak ip bağladıkları kuklayı portaldan göndermeyi planlarken kuklanın ipi Fiddleford'a dolanıp onu kısa bir süreliğine portala gönderdi. Tabi Stan arkadaşını hemen kurtardı ve portalı kapattılar. Ama Fiddleford artık geri döndüğünde farklı biriydi. Ardından bu işin fazlaca tehlikeli olduğunu düşündü ve projeden ayrıldı. Sonralarında da günlük 3'e baktığımızda Fiddleford'un ne görüp de bu kadar korktuğunu anlamış olduk. Meğerse portaldan kafası geçtiğinde Bill'in beslenmek için dış iskeletini çıkardığını görmüştü. Tabi bunu görünce de normal olarak projeden ayrıldı. Gördüğü bu şeyler yüzünden de bir süre sonra aklını yitirmeye başladı.
Ve hepimizin bildiği esrarengiz kasabadaki o sakallı deli dedeye dönüştü. Tabii sonralarında Ford arkadaşının bu laflarına kulak astı ve içine düşen bu şüphe yüzünden Ford ve Bill'in arasında bir yüzleşme gerçekleşti ve Ford Bill'in onu kandırdığını anladı. Çünkü Ford'un yaptığı portal kabus diyarına açılan bir kapı görevi görecek ve iblisin kaos ve yıkım getirmesine izin verecekti. Tabii bunu öğrenen, dehşete kapılan ve ihanete uğrayan Ford sonrasında kardeşi Stan'le bir araya gelir ve onu boğulan tüm tehlikeler hakkında uyarır. Ve Ford Bill'le ilgili ve portalla ilgili olan tüm bilgileri yok etmek ister. Tabii Stan bu olaylara karşı çıkar ve aralarında kavga başlar. Kavganın en nihayetinde de yanlışlıkla portal açıldı ve Ford böylelikle boyutlar arasında kayboldu. Ve geçen 30 yıl boyunca Stan kardeşini geri getirebilmek için elinden geleni yaptı ve portalı çalıştırmaya çalıştı. Ama tabii çoğu denemesi hüsranla sonuçlandı. Tabii sonrasında da bildiğimiz Esrarengiz Kasaba çizgi dizisi başlamış oldu. Ve Bill Cipher'ı ilk defa fiziksel olarak 1. sezonun 19. bölümünde gördük hep birlikte. Gideon karakteri tekrardan gizemli kulübeyi ele geçirebilmek için her şeyi yapıyordu. Ama yaptığı planlar her defasında sonuçsuz kaldığında en nihayetinde kendisindeki günlüğü kullanarak Bill Cipher'ı çağırdı. Ve ondan Stan'in kafasındaki kasanın şifresini öğrenmesini istedi. Ve bu yolda bir anlaşma yaptılar. Tabii Gideon ve Bill Cipher bu anlaşmayı yaparken Soos ve Mabel da bu olayları gördü ve ardından Dipper'a anlattı. Ve hep birlikte Dipper'daki günlüğü kullanıp onlar da büyük babalarının zihnine girdiler. Ve Bill kasanın şifresini öğrenemesin diye bizimkiler büyük bir çaba gösterdi. Tabi en nihayetinde Mabel'ın yaptığı son bir hareketle kasanın şifresi dipsiz kuyuya düştü ve böylelikle kasanın şifresini Gideon alamadı. Tabi Gideon bunu öğrendiğinde hemen anlaşmayı feshetti. Ardından Bill Cipher da bu olaya fazlaca sinirlendi ve olaylar karıştı. Bill bizimkilerin içinden geçerken Dipper son anda zihinde hayal gücünü kullanarak süper güçlü olabileceklerini ve Bill'i yenebileceklerini anladı. Tabi bizimkilerin hayal gücü de had safhada olduğu için bu güçle birlikte Stan'in zihnindeki Bill'i yenmeyi başardılar ve onu Stan'in zihninden attılar. Tabi kendileri de sonradan çıktı ve bu bölümde bu şekilde bitti. İkinci sezonun 4. bölümünde Bill tekrardan karşımıza çıktı. Bu bölümde Dipper, önceki bölümlerde bulduğu Ford'un laptopunun şifresini kırmaya çalışıyordu. Ardından Bill ortaya çıktı ve onunla şifre karşılığında bir anlaşma yapmak istedi. Ama Dipper bunu reddetti. İlerleyen sahnelerde de Dipper şifreyi o kadar çok yanlış girdi ki laptop kendini yok etmek için geri sayıma başladı. Ve Bill tekrardan ortaya çıktı ve anlaşmayı Dipper'a hatırlattı. Dipper da umutsuzca en nihayetinde bu anlaşmayı kabul etti. Anlaşmaya göre Dipper ona sadece bir kukla verecekti. Ama hangi kuklayı alacağını söylememişti. Bu sebepten Bill Cipher da kukla olarak Dipper'ı seçti ve onun bedenine girdi. Ardından da laptopu yok etti. Çünkü Dipper'ın öğrenmesini istemediği bazı bilgiler içeriyordu laptop. Ve bu sebepten böyle bir anlaşma yaptı ve laptopu yok etti. Ardından Dipper'ın içine girmiş Bill Cipher, Dipper'ın günlüğünü aramaya başladı onu yok etmek için. Artık hayalet olan Dipper'ımız da bunu engellemek için elinden geleni yapmaya çalıştı. Ve en nihayetinde de Dipper tekrardan kendi bedenine kavuştu Ve günlüğü kurtarıp Bill Cipher'ı da o bölümlük yendiler. Dizinin ikinci sezonunun 11. bölümünde Stan kardeşini geri getirme amacında başarılı oldu ve Ford böylelikle tekrardan kendi boyutuna geri dönmeyi başardı. Ardından kardeşiyle birlikte aralarında kavga olur tekrardan ama tabii en nihayetinde uzlaşırlar. İlerleyen bölümlerde Ford kulübenin etrafına bir büyü yapar ve böylelikle Bill Cipher kulübenin içindeki hiç kimsenin zihnine giremez. Sonraki bölümlerde Ford'un uzay zamandaki yırtığı sakladığı fanusun camı kırılmaya başladı. Bu fanus eğer kırılırsa büyük bir felaket yaşanacaktı ve Bill'le birlikte onun kötü diyarının kötü varlıkları da dünyaya gelecekti ve böylelikle büyük bir yıkım olacaktı. Bu sebepten Ford ve Dipper fanusu onarabilmek için ellerinden geleni yaptı ve en sonunda başarılı da oldular. Bölümün sonlarına doğru Ford Dipper'a yanında kalmasını teklif etti. Çünkü ikisi iyi birer takım olmuştu. Ama sonrasında bu durum Mabel'ın canını sıktı ve bu sebepten Dipper ve Mabel kavga etti. Mabel üzüntüyle birlikte ormana doğru koştu ve bir ağacın dibinde kendi kendine ağlamaya devam etti. Ama bir anda bilirsiniz şu zamanlar arası gezen bir eleman vardı. O çıka geldi ve Mabel'dan Ford ve Dipper'ın düzeltmek için çabaladıkları o fanusu istedi. Tabi Mabel'ı kandırdı. Eğer o fanusu kırarsan bu yazı istediğin kadar uzun süre yaşayabilirsin falan filan dedi ve onun gözünü boyadı. Ve ne hikmetse tam o sırada Mabel ve Dipper'ın çantaları karışmıştı. Yani o fanus Dipper'ın çantasındaydı ve Mabel'ın eline geçmişti. Tabi Mabel da bu süslü laflara kandı ve yırtığı zaman elemanına verdi. Ve hemen ardından aslında zaman elemanının Bill Cipher olduğunu anladık. Tabi yırtığı eline geçiren Bill hemen onu parçaladı ve böylelikle evrenler arası kapılar açıldı. Bill de bu sayede fiziksel olarak dünyaya geldi ve kaos başladı. Ardından Bill tüm kasabayı tekrardan istediği gibi düzenlemeye başladı ve insanların içinden geçti. Ford Bill'i her ne kadar durdurmaya çalışsa da başarılı olamadı ve Bill onu da dondurdu. Ardından Ford'un yapamadığını Dipper yapmaya çalıştı ve Dipper da başarısız oldu. Sonrasında Bill bütün günlükleri yaktı ve hemen ardından Gravity Falls'tan çıkıp tuhaflıklarını tüm dünyaya yaymak istediler. Ama tabi başaramadılar. Çünkü Ford taşa dönüşmeden önce kasabanın etrafına bir büyü yapmıştı ve onu kırabilecek tek kişi de kendisiydi. Tabi Bill bunu bildiği için Ford'un zihnine girdi. Bill Ford'a ne teklif ederse etsin Ford bunu kabul etmedi ve ona kalkanı nasıl kaldıracağını söylemedi. Tabi bunun ardından Bill işlerin güzellikle ilerlemediğini anladı ve Ford'a işkence etmeye başladı. Ama sonrasında dışarıdan biraz fazla ses geldiğini düşünmeye başladı. Ve dışarıya baktığında Kulübetron'u gördü. Bizimkiler kulübeyi dev bir robota çevirmişti ve böylelikle Bill'le savaşmaya başlamıştı. Kulübetron'u kullanan bizimkiler Bill'in elemanlarını kolaylıkla yenmeye başardı ve en sonunda Bill'le kapışmaya başladılar. Bill kulübenin etrafındaki büyük kalkanı yüzünden ona zarar veremiyordu ve bizimkiler bu sebepten avantajlıydı. Ardından kulübetronu kullanarak Bill'in gözünü kopardılar ve hemen ardından gizli gizli Bill'in piramitine girdiler ve tüm kayaya çevrilmiş insanları tekrardan normale çevirdiler. Sonrasında Ford, antik insanların Bill'i yenmek için oluşturduğu 10 şekilli burcu yere çizdi ve şekli temsil eden her kişi kendi şeklinin üstüne geldi. Ama tabii bizim Ford ve Stan aralarındaki gıcık anlaşmazlık yüzünden Bill'i yok etme şansını kaybederler. Ardından Bill ortama gelir ve hepsini tekrardan tutsak eder.
Ama ilerleyen sahnelerde Dipper ve Mabel tutsak oldukları yerden kaçmayı başarır. Tabi Bill Cipher da onları kovalamaya başlar. Bill onları yakaladığı ve onları öldüreceği anda Ford Bill'in isteğini kabul eder ve zihnine girip kalkanı nasıl kaldırabileceğinin bilgisini alması için anlaşmayı kabul eder. Hemen ardından Bill de Ford'un zihnine girdi. Ama girdiğinde aslında Ford'un zihnine değil, Stan'in zihnine girdiğini anladı. Bizimkiler meğerse Bill'e tuzak kurmuşlardı. Ford Bill'i komple yok etmek için hafıza silici makineyle Stan'in zihnindeki tüm hafızasını silmeye başladı. Stan'in hafızası silindiğinde Bill de onunla birlikte komple silinecekti. Bill son anda her ne kadar yalvarsa da Ford durmadı ve Stan'in tüm zihnini yok etti. Bill'le birlikte. Yani Stan kendini böylelikle feda etmiş oldu. Tabi bunun ardından da tüm tuhaflıklar kıyameti bitti ve her şey normale döndü. Bölümün sonunda da Stan tekrardan bir şekilde hafızasını geri kazandı. Ama Bill Cipher asla geri dönmedi. Yani Bill böylelikle ebediyen yok oldu. Tabi bazı teoriler de var. Çünkü Bill Stan'in zihninde tam yok olacakken söyledikleri şeyi terse çevirdiğimiz zaman Exolete adındaki bir varlıktan yardım istediği ortaya çıkıyor. Yani böyle bu yollarla falan geri dönebilir gibi teoriler var. Ama yapımcılar artık yeni bölümler gelmeyeceğini resmi olarak açıkladığı için Bill Cipher'ın kesin ve kesin olarak artık geri gelmeyeceğine eminiz. Yani böylelikle de sezon finaliyle birlikte Bill Cipher'ın da hayatı bitmiş oldu.